Evet sevgili Boğa Burcu burçtaşlarım, sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz bu haftada tarot açılımlarınızı dinlemeye. Hadi bakalım haftaya inşallah güzel girelim. Hop, bu fazla geldi. Evet, enerjilerimiz yüksek arkadaşlar. <laughs> Burası belli oluyor. Evet. Zarı ve oyuncağı koydum. Zarla başlıyorum arkadaşlar hemen hiç vakit kaybetmeden. Şimdi arkadaşlar hakikaten büyük arkana nedir bu böyle? Bir kere söyleyeyim, bu hafta bizim için bomba. <laughs> Ben de boğa burcu olduğum için. Yani vallahi gözlerim yaşardı. Çok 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 aşırı mutlu olacağımız bir haftaya giriyoruz arkadaşlar. Enerjimiz inanılmaz yüksek, inanılmaz. İnşallah benim enerjim o kadar yüksek ki bütün boğa burçlarına böyle buradan aksın diyorum her konuda. Ee, böyle gerçekten büyülü bir haftaya giriyormuşuz gibi hissediyorum. Jüpiter de biliyorsunuz bizim burcumuzda. Bunu her seferinde söylüyorum ki kıymetini bilelim diye. Ee, evet arkadaşlar, iş anlamında çok bir kere güzel giriyoruz haftaya. E, parlıyoruz. Böyle herkesin gözü üzerimizde. Gerçekten bir büyücü, bir büyü edasıyla istediğimiz şeylerin olduğu bir hafta. Lakin burada ermiş kartı çıktı. Bu da çok güzel bir karttır arkadaşlar. Gene özellikle büyücünün yanında çıkması şu anlama geliyor. Bizim bu, yani bu kartlar direkt bana şunu diyor. Bir niyetin, bir isteğin varsa bunlar olacağı, bunların olacağı ve olmasının çok yüksek olduğu, hani o potansiyelin ciddi anlamda yüksek olduğu bir haftadır diyor. Fakat senden istediği şey şu: sakin kal. Enerjini içinde hani tut. Böyle e, elde ettiğin şeylerle, kazanımlarla bir başkasını yıkma. Tamam, buradaki uyarımız bu. Fakat bunun haricinde arkadaşlar bomba yani. Hani iş yerinde atamaydı, terfiydi, iş bulmaydı, iş kurmaydı, para olarak akıştı. Gelenler var arkadaşlar para akışımızda. Ee, ya hayallerimizin gerçek olduğu bir hafta işte. Yani daha ne söyleyeyim ben bu kartların üzerine. Artı e, e, yani çocuk bekleyenlerin çocuk e, haberi alabileceği, e, evlilik bekleyenlerin evlilik haberi alabileceği, işte geri dönüşlerin olabileceği bir e, yeniden ilişkinin gözden geçirilip uzun zamandır mesela beklediğiniz bir hani ya da hoşlandığınız birinin aniden çıkıp size hani başlayalım mı demesi gibi.
Yani ben size şunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu haftayı böyle niyetlerle, hani dualarla neye odaklanıyorsanız onunla geçin. Çünkü kesinlikle bu kartlar şunu diyor bize. Bu hafta odaklandığın şeyi büyütürsün. Bu hafta odaklandığın şeyi yaşarsın diyor arkadaşlar. Tek bir şey söylüyorum. İçinizde ama. Yani millete söylemeyin. Bununla ben şunu yaptım, ben bunu yaptım demeyin. Bir ermiş gibi davranın. Olgun davranın. Çünkü bu hafta ben yani açıklama yap- yapacak bir şey bulamıyorum. Bütün şans, bolluk, bereket, kısmet her şey sizden yana arkadaşlar. Yalnız şunu unutmayın. Tabii ki pozitifte ve dediğim gibi niyetlerinize odaklı kaldığınız sürece arkadaşlar. Çok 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 yüksek ve güzel enerjiler söz konusu. E, olayları tarafsız değerlendirmek, gerçeklerin açığa çıkması, yüzleşmek, mahkeme bence gayet güzel. Kendi ilahi adaletimiz çalışıyor artık. Bu kart çok iyi uyum sağladı bununla. Çünkü bunca zamandır almaya çalıştığımız, almak istediklerimiz şu anda ayağımıza geliyor bu hafta arkadaşlar. Bencillik etmeyeceğiz arkadaşlar. Bencil olmayacağız. Tamam, bencil olmayız biz de. <laughs>